Sayın dinleyiciler, ana haber bülteniyle karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ulusa seslendi. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov New York ziyareti çerçevesinde bir dizi önemli görüşmeler gerçekleştirdi. Karabağ Ermeni sakinlerinin temsilcileri Yevlah'a geldi. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 20 Eylül'de ulusa seslendi. Devlet Başkanı terörle mücadele tedbirlerinin başlatılması ve başarıyla tamamlanması sonucunda Azerbaycan'ın 20 Eylül saat 13 sıralarında egemenliğini yeniden ihya ettiğini bildirdi. Devlet Başkanımız lokal antiterör tedbirleri ve ordumuzun kahramanlığı hakkında şunları ifade etti.
Azərbaycan dərhal lazımi addımlar ataraq düşməni layiqincə cəzalandırmışdır. Lokal xarakterli antiterror tədbirlərinə başlanıldı və cəmi bir gün ərzində bütün qarşıda duran vəzifələr yerinə yetirilmişdir. Terrorçular cəzalandırıldı və bir daha Ermənistana göstərildi ki, onların istənilən təxribatına layiqli cavab veriləcəkdir. Dünən təxminən saat 13 radələrində antiterror tədbirlərinin başlanması və uğurla başa çatması nəticəsində Azərbaycan öz suverenliyini bərpa etmişdir. Qeyd etməliyəm ki, antiterror tədbirləri nəticəsində bizim hərbçilərimiz böyük qəhrəmanlıq, şücaət, peşəkarlıq göstərmişlər. Ağır relyef şəraitində düşmən tərəfindən uzun illər böyük mühəndislik işlərin nəticəsində istehkamların mövcudluğu şəraitində Düşmən mövqelərinin təpələrdə, əlverişli yerlərdə yerləşdirilməsinə baxmayaraq, bizim hərbçilərimiz bir daha qeyd etdiyim kimi qəhrəmanlıq və peşəkarlıq göstərmişlər.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında telefon görüşmesi gerçekleşti. Telefon görüşmesinde lokal antiterör tedbirlerinin tamamlanması ve Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki yasadışı silahlı grupların silahlarını bırakarak teslim olması konusunda fikir teatisinde bulunuldu. Devlet başkanları Azerbaycan ve Türkiye'nin her zaman birbirlerinin yanında olduklarını vurguladı. Azerbaycan ve Türkiye Cumhurbaşkanları gelecekteki temaslar ve stratejik ittifak ilişkileri beklentileri de dahil olmak üzere karşılıklı çıkarları ilgilendiren konularda fikir teatisinde bulundular. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel arasında telefon görüşmesi gerçekleşti. Telefon görüşmesinde bölgedeki duruma ilişkin müzakereler yapıldı. Görüşme sırasında devlet başkanı terörle mücadele tedbirlerinin askıya alınması konusunda varılan anlaşmaya değindi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı bölgesel barış gündemini desteklemenin öneminden bahsetti. Ayrıca elde edilen sonuçların Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki barış anlaşması müzakerelerinin ilerlemesine olumlu etki yapacağını vurguladı. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, lokal antiterör tedbirlerinin askıya alınmasını olumlu bir gelişme olarak değerlendirdi ve ateşkes rejiminin sağlanması yönündeki umudunu dile getirdi. Azerbaycan bölgesel barış gündemine sadıktır. Bu sözleri Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cumhurbaşkanlığı Dış Politika Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev 20 Eylül'de Dışişleri Bakanlığı'nda yapılan Azerbaycan'da akredite olan diplomatik misyon temsilcilerine yönelik briefingde dile getirdi. O, Azerbaycan'ın reentegrasyonu için mümkün olan her şeyi yapacağını belirterek Azerbaycan keza Ermenistan'la ilişkilerin normalleştirilmesi ve barışa da sadıktır dedi. Karabağ'ın Ermeni sakinlerinin temsilcileri Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Karabağ bölgesinde yaşayan Ermeni sakinleriyle temaslardan sorumlu Ramin Mehmedov ile görüştü. Onlar görüş için Yevlah şehrine geldi. Onlara Azerbaycan polisi ve Rusya barış güçleri eşlik etti. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, New York'ta BMT Genel Kurulu'nun 78. oturumunun üst düzey haftasına katılımı çerçevesinde İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen ile görüştü. Taraflar uluslararası ve bölgesel konuların yanı sıra stratejik ikili ilişkilerin tüm yönlerinde çeşitli düzeylerde siyasi diyaloğu aktif olarak geliştirmeye hazır olduklarını ifade etti. Ceyhun Bayramov karşı tarafa Ermenistan'ın yürüttüğü askeri siyasi provokasyonlar ve onun oluşturduğu sözde rejim, bunlara yanıt olarak yasa dışı Ermeni silahlı kuvvetlerine karşı alınan lokal antiterör tedbirinin ana amacı hakkında ayrıntılı bilgi verdi.
İsrail Devleti Dışişleri Bakanı Eli Cohen, ülkesinin Azerbaycan'la kapsamlı işbirliğine ilgi duyduğunu kaydetti. Toplantıda ayrıca karşılıklı ilgi duyulan diğer konularda da fikir teatisinde bulunuldu. BMT Genel Kurulu'nun 78. oturumu üst düzey haftası çerçevesinde Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha ile görüştü. Görüşmede Azerbaycan ile İslam İşbirliği Teşkilatı arasındaki işbirliğinin güncel gündemi, bu yıl sonunda Gambiya'da düzenlenecek İslam İşbirliği Teşkilatı zirvesine hazırlık konuları ve bölgedeki mevcut durum ele alındı. Ceyhun Bayramov ayrıca karşı tarafa bölgedeki mevcut durum ve Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki normalleşme süreci hakkında detaylı bilgi verdi. 20 Eylül'de Canyatak yerleşimi yakınında Rusya Federasyonu Barışı Koruma Birliği'ne ait bir UAZ Patriot arabasının ateşe tutulması sonucunda Barışı Koruma Birliği'nin askeri personeli hayatlarını kaybetti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan verilen bilgiye göre Azerbaycan ve Rusya'nın soruşturma makamları olayın tüm nedenlerini araştırmak için işbirliği içinde olay yerinde çalışıyor. Yaşanmış olaydan üzüntü geçiriyor. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı liderliğine, Rusya Barışı Koruma Birliği'nin komutanlığına ve şehit askeri personelin ailelerine ve yakınlarına en derin başsağlığı dileklerimizi iletiyor ve sabır diliyoruz. Milli Meclis'in İran'la parlamentolar arası ilişkilere ilişkin çalışma grubu üyelerinin İran İslam Cumhuriyeti İslam Konseyi Meclisi üyeleriyle görüşmesi yapıldı. Görüşmede devletler arası ilişkilerin güçlendirilmesi, parlamentolar arası ilişkilerin geliştirilmesi ve karşılıklı çıkarları ilgilendiren diğer birçok konu hakkında fikir teatisinde bulunuldu. İranlı milletvekilleri ülkelerinin her zaman Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü desteklediğini belirterek Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu vurguladılar. Karabağ'ın her köşesinde Azerbaycan bayrağı dalgalanacak. Bu sözleri Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz İzmir'de düzenlenen İş Dünyası'yla İstişareler toplantısında yaptığı konuşmada dile getirdi. Onun sözlerine göre resmi Ankara, Azerbaycan'ın Azerbaycan toprak bütünlüğünü temin etmek amacıyla attığı tüm adımları destekliyor. Karabağ Azerbaycan toprağıdır ve Türkiye Azerbaycan'ın adımlarını desteklemektedir. Pakistan, Azerbaycan'ın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne olan sarsılmaz desteğini bir kez daha teyit ediyor. Bu sözler Pakistan Dışişleri Bakanlığı'nın resmi temsilcisi Mümtaz Zehra Beluç tarafından haftalık briefing sırasında belirtildi. O belirtti ki, Pakistan, Karabağ'ı Azerbaycan Cumhuriyeti'nin egemen toprağı olarak görüyor. Bizim tutumumuz Birleşmiş Milletler ve İslam Konferansı Teşkilatı Güvenlik Konseyi'nin çok sayıda kararı ve uluslararası hukukla aynıdır. Azerbaycan'ın egemenliği ve toprak bütünlüğüne ilişkin haklı iddialarının tüm taraflarca kabul edilmesini ve bunun bölgede kalıcı barışın önünü açmasını umuyoruz.
Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi Sekreterliği yasadışı Ermenistan silahlı gruplarının son günlerde Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde gerçekleştirdiği provokasyonları ve terör eylemlerini kınadı. Bu, Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi Sekreterliği'nin açıklamasında yer aldı. TÜRKPA Sekreterliği Azerbaycan'ın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne en güçlü desteğini bir kez daha teyit ederek Azerbaycan'ın 19-20 Eylül 2023 tarihlerinde uyguladığı lokal antiterör tedbirlerinin bölgede barış ve güvenliği sağlayacağına olan inancını dile getirdi. Azerbaycan 2024-2026 Asya Parlamenter Asamblesi Başkanlığı'na adaylığını ileri sürdü. Bu hususta bilgiyi kurumun Genel Sekreteri Muhammed Reza Mecidi, Milli Meclis'te düzenlenen Asya Parlamenterler Meclisi'nin sosyal ve kültürel konularla ilgili daimi komitesinin toplantısında dile getirdi. O, Azerbaycan'ın kuruma başkanlığını desteklediğini belirterek Asya Parlamenterler Meclisi'ne üye devletleri Azerbaycan'ın başkanlığını desteklemeye çağırdı. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.